Bak meslektaşlarımla sohbet etmeme engel oluyorsunuz. Talimat verir misin bak? Bak on dört Mart'ta, hayır bak on dört Mart'ta bakın sağlık çalışanlarının hakkı ödenmez dedikleri bir dönemde bakın sizlere bizlere verilen değeri görüyorsunuz.
Hayır, bunu bakın, ortamı provoke etmeye çalışmayın.
Bakın burada, burada bakın. Bakın burada görüyorsunuz arkadaşlar. beş yüz, beş yüz, beş yüz, altı yüz tane sağlık emekçisini sadece pandemi döneminde yitirdik. yirmi üç yaşında, yirmi dört yaşında bir asistan arkadaşımızı daha mesleğinin ilk aylarında yitirdik. Burada bakın biz sizlerle sohbet etmeye geldik. Basın yok, herhangi bir basın açıklaması yok, sohbete dahi tahammülleri yok. Burada burada
Poliklinik önünde toplanan gruba sesleniyorum. Yapmış olduğunuz eylem ve etkinlik Van Valiliğimizin aldığı
oturun arkadaşlar. Burada oturmayı getiriyoruz.
Biz eylem yapmıyoruz.
yasaklama kararına aykırıdır.
Biz eylem yapmıyoruz. Burada oturuyoruz.
Lütfen dağılın.
Duyabilseydik ancak ne yazık ki son dönemlerde tüm sağlık emekçilerinin oldukça zor şartlar altında çalıştığı bir dönemdeyiz. Yakın zamanda bir meslektaşımızı uzun süre nöbetler sonrasında yitirdik. Yine Covid on dokuz pandemi sürecinde yüzlerce meslektaşımızı, sağlık çalışanlarını yitirdik. Hepsini burada anıyorum. Anıları önünde saygıyla eğiliyorum. İyi hekimlik değerlerinde toplumun da nitelikli bir sağlık hizmeti alabileceği koşullarda bir sağlık sistemi için mücadele veriyoruz. on dört ve on beş Mart'ta da Türk Tabipler Birliği ve diğer sağlık meslek örgütlerinin aldığı grev kararı var. Ee, Türk Tabipler Birliği Genel Başkanı Şebnem Korur Fincancı'nın sizlere çok selamı var. Sizlere yönelik yazdığı mektubu ben burada okumak istiyorum. Değerli meslektaşım, geçen yıl Rilke'yi yardıma çağırmıştım sizlere mektup yazmaya oturduğumda. Onun şiirsel mektuplar gibi olmasa da Melih Cevdet Anday'ın umuduyla seslenmişti sizlere. Yetsin demir çağının beyliği, yeni bir gün başlıyor demek. Yeryüzünde korkusuz yaşamak. Aşılara henüz ulaşmışken ardı ardına yitirdiğimiz meslektaşlarımızın yüreğimizi yakan acısıyla ağır, ağır çalışma koşulları, ağır çalışma koşullarımızda da dayanışmamızın değerinden dem vurmuş, bizler yan yana gelince içimizdeki
Başkan Bey, Başkan Bey, Başkan Bey, bölüyoruz lütfen. Hayır, bir saniye. Bana, Başkan Bey. Hayır.
Sorun değil, mektubunu okuyorum ya.
Bu kadarına ne gerek var? İki dakika bekleyeceğim ya.
Yasağı var. Bu şekilde burada birinin yapmış olması bu bizim
otuz saniye bekleyeceğim orada.
Bir dakika, bakın on dört Mart Tıp Bayramı ile ilgili
bahsettiğimiz eylem etkinlik yasağı kapsamındadır. on dört Mart Tıp Bayramımız kutlu olsun.
aşılara henüz ulaşmışken ardı ardına yitirdiğimiz meslektaşlarımızın yüreğimizi yakan acısıyla ağır çalışma koşullarımızda dayanış
İlan edemez. Lütfen eyleme son verin.
memleketinden İnsan Manzaralarının üçüncü kitabında Doktor Faik Bey'in anlattıklarından başlayalım öyleyse.
Burada eylem yok. Bu eylem değil. Bu bir ya bayramlaşma.
Beni hiç sevmiyor, bana düşman ve ümitsiz.
Hastane önünde toplanan gruba sesleniyorum.
Ben
Yapmış olduğunuz etkinlik Van Valinin almış olduğu yasaklama kararına aykırıdır.
bana düşman ve ümitsiz. Ben o büyük yapıdaki efendi sana bir hak verecek yerde.
Lütfen dağılın. Bu size birinci uyarımızdır.
Arkadaşlar sohbet ediyoruz.
Ya iki cümle kaldı.
Sohbet ediyoruz. Burada sohbet ediyoruz.
İki cümleye sabredemiyor musunuz? Ya iki cümle.
Bakın sohbet ediyoruz. Basın açıklaması yok. Tamam, biz önümüzden çekilir misiniz? Tamam. Sohbet ediyoruz. Sohbet etmenize engel. Hayır, sohbet etmenize engel olamazsınız. Tamam bakın.
Bu hala
dört Mart Tıp Bayramı'nı maalesef şey yapamıyoruz, kutlayamıyoruz. Sadece hak arayışıyla e, sıkıntıları biraz dile getirmekle devam ediyor. Yıllardır var olan hani bir problem var. Hepiniz her gün yaşıyorsunuz, hepimiz yaşıyoruz. Bir şekilde bizi de mağdur eden, hastaları da mağdur eden çok kötü bir sistemden geçiyoruz. Aslında on dört Mart'ımız maalesef artık bunları dile getirmekle geçiyor. Biz dile getirmeye devam edeceğiz. Ee, hepiniz hoş geldiniz diyeyim.